Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Birazdan Pinkie gelecek. Ona bugün yemekler yaptım. Hadi bakalım pişmiş mi? Hmm. Evet, harika görünüyorlar. Soframızı da bakalım. Hiçbir eksiğimiz yok. Hah, Pinkie de geldi. Merhaba Rarity, ben geldim. Hoş geldin Pinkie. Hmm, hmm. Seni çok özledim Rarity. Ben de öyle Pinkie. Sana bugün yemek yaptım. Ah, gerçekten mi? Evet, umarım beğenirsin. Hadi gel, sofraya geç. Bakalım. Evet, işte pişmişler. Hoppa. Hadi soğutmadan ye Pinkie. Çok güzel olmuş Rarity. Ben de şundan içeyim. Hmm. Pinkie, günün nasıl geçti? Çok güzel geçti Rarity. Bugün okulda bir sürü oyunlar oynadık. Ya öyle mi? Öğretmenimiz bize çok güzel oyunlar oynatıyor. Bizimki de öyle Rarity. Ve ondan çok güzel şeyler öğreniyoruz. Okula gitmek harika. Evet Rarity, gerçekten öyle. Hı, biraz daha şundan yiyeyim. Nım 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 nım. Gerçekten çok güzel olmuş bunlar. Beğendiğine sevindim. Ellerine sağlık Rarity. Hadi buraları toparlayalım. Ah, nihayet bitti. Yardım ettiğin için teşekkür ederim Pinkie. Ah, ne zamandır Molly'yi görmüyorum. Molly nerede? Oradayım Pinkie. <laughs> Görmemişim. Molly, nasılsın? İyiyim Pinkie, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Seni gördüğüme çok sevindim. Ne zamandır görüşemiyorduk Molly. Evet Pinkie, Rarity bu aralar gelemediğini söyledi. Gerçekten gelemedim. Seni de çok özledim. Hmm. Hadi ben sizi yalnız bırakayım da siz takılın.
Bu Molly'e bayılıyorum. Çok tatlı. Biz de onu çok seviyoruz Pinkie. Bizi o kadar güldürüyor ki anlatamam. Ben artık gideyim Rarity. Eve gidip ödevlerimi yapmam lazım. Tamam Pinkie. Yarın görüşürüz. Hadi ben seni geçireyim. Bye bye Pinkie. Ha, Pinkie de gitti. Başka videolarda görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.